Merhaba gençler. Bir önceki dersimizde çember, çap, yarıçap ve daire konusunu örneklerle işlemiştik. Bu dersimizde ise pi sayısını, çember uzunluğunu ölçmeyi ve çemberin uzunluğunu çap ve yarıçap kullanarak hesaplamayı öğreneceğiz. Daha önceki derslerimizde de yaptığımız gibi örnek soru çözümleri ile konuyu pekiştireceğiz. Hadi dersimize geçelim. Çap uzunlukları birbirinden farklı olan iki tane çemberimiz var. Şimdi birlikte bunları inceleyelim. Birinci çemberimizde çap yedi santimetre. Çember uzunluğunu ölçebilmek için çemberimizi açalım. Evet, çevre uzunluğumuz kaçmış? yirmi iki santimetre. Çevre uzunluğunu çapa böldüğümüzde üç virgül on dört ile başlayan ve devam eden ondalık bir sayı görüyoruz. Gelsin ikinci çemberimiz. İkinci çemberin çapını ölçtüğümüzde ise on iki santimetre olduğunu görüyoruz. Çemberimizin çevre uzunluğunu ölçmek için çemberimizi açalım. Ölçüm sonucunun otuz yedi nokta yedi santimetre olduğunu görüyoruz. Yine çevre uzunluğunu çap uzunluğuna bölelim. Evet, gördük mü? üç virgül on dört ile başlayan ve devam eden bu sayıyı buluyoruz. Evet gençler, birinci ve ikinci bölme işleminin sonucunun birbirine çok ama çok yakın olduğunu fark ettiniz mi? Buradan yola çıkarak şöyle bir genelleme yapalım. Bir çemberin çevre uzunluğunun çap uzunluğuna bölümü hep aynı sabit sayıdır. Biz bu sabit sayıya, evet doğru söylüyorsunuz, pi sayısı diyoruz. Pi sayısı pi sembolü ile gösterilir ve yaklaşık değeri üç virgül on dörttür. Pi ile ilgili problemleri çözerken pi'yi yaklaşık olarak üç, üç virgül on dört veya yirmi iki bölü yedi olarak alabiliriz. Pi sayısının kaç olduğu ile ilgili dört bin yıldır uğraş verilmektedir. Günümüzde de pi sayısının üç virgül on dört, on beş, nokta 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 şeklinde devam eden bir ondalık sayı olduğu bilinmektedir. Ve bizim ülkemizde dahil olmak üzere birçok ülkede üç virgül on dördü temsil eden üçüncü ayın on dördü yani on dört Mart Dünya Pi Günü olarak kutlanmaktadır. Eminim sizler de kendi okullarınızda Pi Günü'nü pasta, kurabiye ve çeşitli etkinliklerle kutlamışsınızdır. Hadi gelin birlikte bir etkinlikle çember uzunluğunu bulalım. Bunun için kavanoz kapağı, ip, cetvel ve makas hazırlayalım. Sizler de evinizdeki kavanoz kapağının ya da başka nesnelerin çember uzunluğunu bu yöntemle bulabilirsiniz. Öncelikle ölçmek istediğiniz nesnenin çevresine ip sarıp fazla kısmı keselim.
Daha sonra bu ipin uzunluğunu cetvel yardımıyla ölçerek çember uzunluğunu bulalım. Çember uzunluğunu aynı zamanda çap ve yarıçap kullanarak da bulabiliriz. Ama buna geçmeden önce geçmiş bilgilerimizi şöyle bir tazeleyelim. Bir çemberimiz var. Çemberimizin merkezi ve iki tane yarıçapımızın bir çap yaptığını söylemiştik. Evet, çap eşittir iki yarıçap. Bir de pi'nin nasıl hesaplandığını öğrenmiştik. Pi'yi hesaplayabilmek için çevre uzunluğunu çap uzunluğuna bölmüştük. Bugün ise biz çevre uzunluğunu bulacağız. Çevre uzunluğu dediğimiz zaman, şimdi çevre uzunluğunu bize vermese, pi ve çapı verse, aritmetik ortalamada yaptığımız bir şey vardı hatırlıyorsanız. Sihirli kutumuz kapalı, çevre uzunluğunu bilmiyoruz. Ama pi'yi biliyoruz ve çap bize verilmiş. Ne yapıyorduk böyle durumlarda sihirli kutuyu açabilmek için? Sorumuz şuydu. Hangi sayıyı çapa bölersem pi'yi bulurum? O zaman pi ile çapı çarpmam gerekecek. Şöyle diyebilir miyiz? Çevre uzunluğu eşittir pi çarpı çap. Çap yerine r diyelim. Peki kısaltalım. Ç eşittir pi çarpı r. Veya şöyle de gösterebiliriz. Çevre eşittir pi çarpı r yerine iki R yazabiliyorduk. Bize eğer yarıçapı verdiyse iki R şeklinde hesaplama yapabiliriz. Burada Ç çevre uzunluğunu veriyor. Pi sabit sayımız. R ise çap. Burada da yine çevre uzunluğu sabit sayımız, iki sayısı ve burada da R'miz yarı çap. Peki sorulara geçelim. Eminim sorularla çok daha rahat kavrayabileceksiniz. Birinci örneğimizle başlayalım. Tenceresinin kapağı kırılan aşçı Zeynep Hanım, çapı yirmi yedi santim olan tenceresine kapak almak istiyor. Alacağı kapağın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Parantez içinde bir not düşülmüş. Pi eşittir üç alınız. Şimdi bize problem neler vermiş? Şöyle birlikte inceleyelim. Çapı yirmi yedi santimetre. Hemen yazalım gençler. R eşittir. Biliyoruz ki çap R ile gösteriliyor. yirmi yedi santim. Pi'yi üç alın demiş. O zaman sizler pi'yi de biliyorsunuz. Pi eşittir üç. Peki ne soruyor? Alacağı kapağın çevre uzunluğu. Yani Ç eşittir soru işareti.
Hemen formülümüzü aslında hatırlıyorsunuz. Çevre eşittir pi çarpı r. Pi r. Evet, eğer beynimize bir kodlama yapmamız gerekirse pi r formülü aklınızda kalsın. Çevre eşittir pi çarpı r dedik. Çevremiz bilinmiyor. Pi'miz üç alın dediği için üç alıyoruz ve yirmi yedi. Evet, üç ile yirmi yediyi çarptığımızda seksen bir santimetre bu kapağın çevre uzunluğu. İkinci örneğimizle devam ediyoruz. Evet, şeklimizde bir taso var. Yarıçapının uzunluğu iki santimetre olan yandaki tasonun çevre uzunluğu kaç santimetredir? Ve pi'yi üç virgül on dört almamız söyleniyor. Neler verilmiş hemen yazalım. Yarıçap yani küçük r'miz iki santimetre. Pi'miz zaten verilmiş. üç tam yüzde on dört yani üç virgül on dört. Ve bir de bizden istediği de çevre uzunluğu. Çevre Ç eşittir soru işareti. Şimdi iki yol izleyebiliriz. Çünkü biz iki formülü de biliyoruz aslında. Çevre eşittir pi çarpı r'den gidebiliriz. Veya çevre eşittir pi çarpı iki çarpı r. Yani şunu söylemek istiyorum. Önce yarıçapı çapa çevirebiliriz. Burada şöyle diyelim o zaman. Yarıçapımız iki santimetre ise çapımız iki çarpı ikiden dört santimetre. Hemen yazalım. Çevre eşittir üç virgül on dört çarpı dört. Şöyle yapalım. Veya çevre eşittir üç virgül on dört çarpı iki çarpı iki. Sonuçta yine dört ile çarpmamız gerekmiyor mu? Bakın birbirine eşitliğini görmeniz için yapıyorum. İkisinde de sonucumuz aynı çıkacak. Çünkü üç virgül on dört ile dördü çarpmamız isteniyor her ikisinde de. üç virgül on dört ile dört çarpılacak. Hemen çarpalım. Hatırlatma olsun hem de. üç virgül on dörde yazdık. dördümüzü de hiç virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. üç kere dört on iki. Virgülden sonra bir, iki basamağımız var. O zaman virgülü yerleştiriyorum. bir, iki basamak şeklinde. Evet, çevre eşittir on iki tam yüzde elli altı santimetre, yani on iki virgül elli altı santimetre. Geçelim diğer sorumuza.
Geldik üçüncü örneğimize. Sorumuzu güzel bir şekilde okuyalım. Çevre uzunluğu yüz doksan beş santimetre olan hula hoop parçasının iki ucu birleştirilerek çember oluşturuluyor. Oluşan çemberin çapı kaç santimetredir ve pi'yi üç alınız diye not düşmüşler. Burada farklı bir şey görüyoruz. Neler verilmiş lütfen önce kenara bir yazalım. Çevre eşittir yüz doksan beş santimetre, bu bize verilmiş. Pi üç alınız demiş. Pi de verilmiş. Ne istenmiş? Oluşan çemberin çapı. Çapımız R ile gösteriliyor. R soru işareti. Hemen yazalım. Çevre eşittir pi çarpı R. Pi R. Çevremizi vermiş. Yerlerine yerleştirelim. yüz doksan beş. Pi'mizi biliyoruz üç. R'mizi bilmiyoruz. Seneye yedinci sınıfta denklemler konusunu öğrendiğimizde farklı bir yol uygulayacağız. Ama biz hala ilkokulda öğrendiğimiz yöntemle, yani sihirli kutular yapmayla bu soruları çözmeye devam ediyoruz. Hangi sayıyı üç ile çarparsam yüz doksan beş bulurum? Bu sihirli kutunun açılabilmesi için, evet çok güzel, yüz doksan beşi üçe böleceğiz. Ve altı kere üç on sekiz, üç kere beş on beş. Evet, altmış beş sayısını üç ile çarparsam yüz doksan beş sayısına ulaşıyorum. E o zaman neyi bulduk? Çap eşittir altmış beş santimetre. Zaten bize çapı sormuştu. Geçelim diğer sorumuza. Şimdi sıra sende. Artık ne yapman gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Süre bitiminde görüşürüz. Evet, şeklimizde on dokuzuncu yüzyılda kullanılan bir bisiklet örneği görüyoruz. Hadi bir de sorumuzu okuyalım. Şekildeki gibi bir bisikletin büyük tekerleği bir tur attığında küçük tekerleği üç tur atmaktadır. Ön tekerleğinin yarıçapı kırk sekiz santimetre ise arka tekerleğinin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor ve pi'yi üç almamız gerektiği söyleniyor. Bize verilenleri hem şeklin üzerinde hem de formülle bir belirleyelim. R kırk sekiz santimetre, küçük tekerleğin yarıçapı istenmekte.
Hemen çevre formülümüzü yazalım. Bu sefer yarıçaplı olan formülü yazacağım. iki çarpı pi r. Çevremiz eşittir. Bilinenleri hadi yazalım. iki, pi'mizi üç alıyoruz. R'mizi kırk sekiz santim alıyoruz. Ve çevre uzunluğumuz eşittir. üç sayıyı çarptığımızda iki yüz seksen sekiz santimetreye ulaşıyoruz. Bu gördüğümüz bisikletin, güzel bir şekilde çizebilirsem, çevre uzunluğu iki yüz seksen sekiz santimetre. Küçük tekerlekle ilgili herhangi bir bilgi göremiyoruz ama burada bir ipucu var. Büyük tekerlek bir tur attığında küçük tekerlek üç tur atıyorsa, evet, büyük tekerleğin çevresi küçük tekerleğin çevresinin üç katı demek. O zaman biz iki yüz seksen sekiz santimetreyi üçe bölerek küçük tekerleğin çevresine ulaşabiliriz. Hemen dokuz kere üç yirmi yedi çıkarıyoruz. on sekiz, altı kere üç on sekiz, doksan altı santimetre. Dikkat edelim buraya. Küçük tekerleğimizin çevresi doksan altı santimetre. Hemen şöyle bir çizgi çiziyorum. Bu bizim büyük tekerleğimizin formülüydü. Büyük tekerlek için yazmıştık bunu. Şimdi bir de küçük tekerlek için bu formülü yazalım. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r. Bunun küçük tekerlek için olduğunu söyledik. Çevremiz belli. Evet, doksan altı santimetre. iki çarpı üç çarpı r'miz bilinmiyor. Yani bu sihirli kutumuz burada kalsın. iki kere üç altı. doksan altı eşittir altı çarpı sihirli kutumuz. Hangi sayıyı altı ile çarparak doksan altıya ulaşırız sorusunun cevabını doksan altıyı altıya bölerek ulaşabiliriz. Evet, otuz altı, altı kere altı otuz altı. Evet, on altı santimetre bizim küçük tekerleğimizin yarıçapı. Dördüncü örneğimizde devam ediyoruz. Bir kenarının uzunluğu sekiz santimetre olan karenin bir kenarı çap olacak şekilde bir daire çizilip kesilerek çıkarılıyor. Buna göre kalan şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Pi'yi üç alınız. Öncelikle elimizde bir kare var. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse ben buraları tamamlarım.
sekiz santim, sekiz santim, sekiz santim. Çapımız sekiz santim. Bir daire kesilip çıkarılmış. Çok düzgün çizemesem de şuraya bir daire çizeyim sizin için. Evet, bu dairemizin çevresi buradan çıkarılacak ve kalan sarı bölgenin çevre uzunluğunu bize soruyor. Evet, sekiz gözüküyor zaten. Bu sekiz de belli. Burası da sekiz, bu da belli. Yalnız buradaki şu yayın uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Peki bir dairemiz var. Bu dairenin çevre uzunluğunu bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Çünkü çapımız yani R sekiz santimetreydi. Çevre uzunluğu eşittir pi çarpı R. Piremizden, pire formülünden hemen yanıtlayalım. üç çarpı sekiz. Evet gençler, dairemizin çevresi yirmi dört santimetre. Peki bizde ne kadarı var? Şu bölüme bakarsak sadece yarısı var. yirmi dördün yarısını kullanacağız. on iki santimetre. Şu gördüğünüz yayın uzunluğu on iki santimetre. Artık kalan şeklin çevre uzunluğunu çok rahat hesaplayabilirsiniz. Evet, çevre eşittir. Bir sekizimiz var, bir sekiz santimetremiz daha var ve bir sekiz santimetremiz daha var. Üç kenar artı bir de yayımızın uzunluğu on iki santimetre. Topladığımızda tüm bunları topluyoruz. otuz altı santimetre bizim kalan şeklin çevre uzunluğudur diyoruz. Geldik beşinci örneğimize. Köprülü bir soru var karşımızda. Önce sorumuzu güzel bir şekilde okuyoruz. Şekildeki köprünün mavi renkte gösterilen germe kabloları bir yarım ve iki çeyrek çemberden oluşmaktadır. Şekilde verilen ölçülere göre toplam germe kablo uzunluğunun kaç metre olduğunu bulunuz. Metre isteniyor ve pi'yi de üç virgül on dört almamız isteniyor. Şimdi soruya geldiğimizde öncelikle ben burada büyük bir çember olduğunu ve bunun yarısının burada olduğunu görüyorum. Zaten soruda bize yarım çember diyor. Hemen çapını belirliyorum. Çapım gördüğünüz üzere iki yüz metre. O zaman çapını biliyorsam, pi'yi biliyorsam hemen çevreyi hesaplayabilirim. Pi çarpı R çevre eşittir üç virgül on dört çarpı iki yüz. Ondalık gösterimlerle kısa yoldan çarpmayı eminim biliyorsunuzdur ama ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu iki yüzü iki çarpı yüz şeklinde düşünelim. Çevre eşittir. üç virgül on dördü yüz ile kısa yoldan çarpmak istediğimde virgülü iki basamak sağa kaydırıyorduk. Evet, dolayısıyla iki basamak sağa kaydığında sayımız artık üç yüz on dört oluyor ve iki ile çarptığımda da çevre uzunluğu altı yüz yirmi sekiz metre olarak bulunuyor. Bu gördüğünüz çemberin Yarısı. Biz tamamını bulduk. Tamamı altı yüz yirmi sekiz ise yarısı yarım çember istendiğine göre ikiye bölerek evet üç yüz on dört metre bizim burada gördüğünüz, artık burayı bulduk. Bu yayın uzunluğu şöyle çizeyim, üç yüz on dört metre. Aynı şekilde iki tane de çeyrek çemberimiz var. Bir tanesini hesaplayalım. Bakın burada bir yarıçap görüyorsunuz. Eğer burayı tamamlarsanız buranın bir yarıçap olduğunu görebilirsiniz. R'miz burada var. Evet, buradaki çapımızda. Hemen hesaplayalım. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı R. Çevre eşittir iki çarpı üç virgül on dört çarpı yüz. Yine kısa yoldan çarptığımızda üç yüz on dörde ulaşıyoruz. iki çarpı üç yüz on dört. Çevremiz yine altı yüz yirmi sekiz metre. Burada dikkat edeceğimiz artık yarım değil, çeyrek çemberden bahsediyoruz. O zaman altı yüz yirmi sekizi dörde bölüyoruz. bir kere dört, yirmi ikide dört kere beş, yirmi ve yirmi sekizde dört kere yedi, yirmi sekiz. Evet, bu uzunluğu da bulduk mu gençler? Evet, bu gördüğünüz uzunlukta yüz elli yedi metre. E, aynı şekilde karşı tarafı da simetrisi olan da yüz elli yedi metre. E, geriye ne kaldı? Bunların hepsini toplamak. Yazayım şuraya. üç yüz on dört, yüz elli yedi ve yüz elli yedi sayılarını alt alta toplayalım. Hemen kaç bulacağız bakalım. sekiz, dört, beş, altı. altı yüz yirmi sekiz metre buradaki yayların, yaylar demeyelim de buradaki kabloların uzunluğu. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Çemberimizin çevresinin uzunluğu altı yüz yirmi sekiz metreydi. Burada bir yarım, iki tane de çeyrek varsa bir bütün yapmıyor mu? Evet. Bu kadar boşuna mı gitti? Hayır. Ben sadece size uzun uzun anlatarak pi ve r'yi, yarıçap ve e, pi'yi kullanarak çemberleri görmenizi istedim. Ama bunun tabii ki bir kısa yolu vardı. Şöyle söyleyelim, hepsini silerek size göstermek istiyorum. Bir yarım, iki tane de çeyreğim var. O zaman bunların bir bütün ettiğini biliyoruz. Hemen yazıyorum. Çevre eşittir pi çarpı r. E tamam, çok güzel. Çevre eşittir üç virgül on dört çarpı iki yüz. Biraz önce konuştuk, tekrar etmiyorum. Evet, buradan da yola çıkarak altı yüz yirmi sekiz metreye ulaştık. Evet, bu da kısa yoluydu. Geçelim son örneğimize.
Bu dersimizi Düşün Yaz bölümü ile sonlandırıyoruz. Bu bölümde yapmanız gereken ise soruyu dikkatlice okumak, düşünerek çözmek ve cevabı yorum bölümüne yazmak. Bir sonraki dersimizde bu sorunun doğru yanıtını bulacaksınız. Evet gençler, çember konusunu burada bitirdik. Bir sonraki konumuz geometrik cisimler olacak. Sizler bu arada kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve gelecek derslerden haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın.